Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere bir saatlik periyotta bir al sat taktiği, al sat stratejisi göstereceğim. Bunda nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor, bunları anlatmaya çalışacağım. Kullanacağımız strateji R S I Bollinger Bandı stratejisi. Gerçekten muazzam bir şekilde al sat fırsatları veriyor. Dilim döndüğünce bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğitim videosuna geçmeden önce bildiğiniz gibi bir önceki eğitim videosunda da söylemiştim. Bütün takipçilerimi, bütün abonelerimi iki bin yirmi iki yılı içerisinde ücretsiz teknik analiz eğitimi vermeye çalışacağım. Kendi bilgim dahilimde. Tabii ki de katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki Telegram adresine gelmeniz yeterlidir arkadaşlar. Ben gerekli bilgilendirmeyi oradan yapacağım sizlere ve oradan ücretsiz bir şekilde hiçbir şekilde sizden kar amacı gütmeden sizlere teknik analiz eğitimi vermeye çalışacağım. İsteyen arkadaşlar gelebilir. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlattığım bu eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunları bir yatırım tavsiyesi olarak görmeyin. Bunlara bakarak işlem açmayın arkadaşlar. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir saatlik periyodum açık. Ve bu anlatacağım strateji kripto paralarda, borsalarda, hisse senedinde, Forex'te kullanabilirsiniz. Sadece ne, ne yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar göstergeler kısmından R S I and Bollinger Bandı yazıyoruz. Bollinger yazdığımız zaman buradaki R S I and Bollinger Bandını tıklıyoruz bir kere. Ve ikinci göstergemizde sadece Bollinger Bandı olacak. Bunu da teyit amaçlı açıyoruz. Arkadaşlar bunu açma sebebimiz şudur. Tek bir indikatöre bağlı kalmayalım. Çünkü aşağıda R S I Bollinger Bandı'nı kullanacağız. Yukarıda da bir Bollinger Bandı açarak fiyatın nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bunu açmamız gerekiyor. Buradan Bollinger Bandlarını bir kere tıklamamız yeterlidir. Şimdi gördüğünüz gibi aşağıda indikatörümüz geldi. İndikatörümüz R S I ve Bollinger Bandı ile çalışıyor. Bize bir al ve bir sat koşulu oluşturuyor. Yukarıda da bizim teyit amaçlı açacağımız bir Bollinger Bandımız var. Bu normal standart gömülülerdeki Bollinger Bandı. Şimdi nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bize nasıl bir al koşulu sağlıyor? Bunları anlatacağım. İlk önce buradan göstereyim. Şuradan gördüğünüz gibi burada arkadaşlar mumlar var. Arkada bir Bollinger Bandı var. Ortada bir Bollinger Bandı'nın Desteği dediğimiz minti var. Ve mumlar görüyorsunuz. Bu mumlar nedir? Gördüğünüz gibi yeşil ve kırmızı mumlar bizi karşılıyor burada. Bu mumlar ile bir al sat stratejisi oluşturabiliyoruz. Dikkat etmemiz gereken yerler neler? Bunları şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde yeşil mumlar bizlere bir al mumu, yani bizlere bir piyasanın yükseleceğini söyleyen bir koşul mumlarıdır. Kırmızı mumlar da bizlere yani sattırmamız, yani piyasanın düşeceğini ve fiyatın artık şiştiğini, satmamız gerektiğini anlatan mumlardır. Çok basit bir stratejidir ama mantığını anlayın yeterlidir. Ve gördüğünüz gibi ortada olan Bollinger Bandı'nın middle'ı hem kırmızıya hem maviye dönüyor. Gördüğünüz gibi kırmızı olduğu gibi her zaman aklınıza şöyle gelsin, düşüştür. Mavi yükseliştir. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Zaten yeşil mum orta bandın üstünde bir kapanış yaptığı zaman çizginin maviye döndüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıya gelelim. Bunu nasıl teyit edeceğiz? Bunda nelere dikkat edeceğiz? Bunlara bakmamız gerekiyor. Eğer dikkatli işlemler yaparsak gerçekten çok güzel karlar elde edebiliriz. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Burayı büyütüyorum. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tek tek bunları sizlere anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir yeşil mum kapanış yapıyor ve Bollinger Bandı'nın üstünde bir kapanış yapıyor. Ve burada da Bollinger Bandı'nın altında. Bu bize bir al koşulu oluşturuyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken yer şu. Niye teyit amaçlı açtım? Bakın burada orta bandın üstünde bir kapanış yapıyor olarak gösteriyor. Ama burada alt band, alt bandta. Zaten Bollinger Bandı'nın mantığı neydi? Alt banda değdiği zaman al, üst banda temas ettiği zaman sat mantığıydı. Şu şekildeki yerlerden kurtulmamız için de zaten bu indikatör bizi destekliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi burada bize bir al koşulu oluşturuyor. Yeşil mum yakıyor ve Bollinger Bandı'nın üstünde bir yeşil mum, mum yakıyor ve artık zaten normal Bollinger Bandı'nda ise alt tarafa temas etmiş ve fiyatın artık yükseleceğini öngörebiliyoruz. Peki biz bunu nerede satabiliriz? Daha önceki eğitim videolarında da söylemiştim. Buradan aldığımız bir pariteyi Bollinger Bandı'nın ortası, orta middle'ında, yani orta bandında satabiliriz bunu. Orta çizgisinde bunu satabiliriz. Çünkü orta çizgi yeri geliyor destek, yeri geliyor direnç olarak bizlere çalışıyor arkadaşlar. Şurada da görüldüğü gibi. Burada aldığımızı varsa, bu mum kapanışını aldığımızı varsayarsak şuradan şuraya nereden baksanız yüzde bire yakın bir kar oranı var. Buraya bir satış koyarız ve elimizden çıkartırız. Şimdi burada bir al koşulu oluşturuyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir al koşulu oluşturuyor ve fiyat burada Bollinger Bandı'nın desteğinden bir tepki almış bu mumda. Şimdi burada iki ihtimaliniz var. Ya riske girersiniz Bu mumda işlem açarsınız. Yani bu mum kapanır. Otomatik olarak işlem açarsınız. Orta bandı stop yeri olarak koyarsınız. Üst bandı satış yaparsınız. Şimdi burada bir al koşulu oluşturuyor. Bu mumda sıfır elli yapmış. Bu mumda sıfır yetmiş iki yapmış. Yani ortalama yüzde bir nokta yirmi kar oranı bırakmış. Ama her zaman bu şans gelmez arkadaşlar. Bazen aşağı doğru da kırdığı oluyor. Ama burada baktığımız zaman bir al koşulu oluşturmuş. Risk alarak bunu yapabiliriz. Veya da bunu görmeyiz. İşleme girmeyiz arkadaşlar. Bu tarz yerlerde. Şimdi bir sonraki mumuna bakıyoruz. Bir sonraki mumunda da yine aynı şekilde orta bandın altında kapatmış. Bunda ne yaparız? Üst orta bandın üstünde bir kapanış bekleriz ve tekrardan işleme gireriz. Yine üst banda bir alım satış koyarız. Alt bandı da stop olarak belirleriz arkadaşlar. Dediğim gibi ayrıyetten de zaten burada, buradan da takip edebiliriz. Mesela burada bir yeşil mum yakmış. Arkasından yine bir tekrar bir yeşil mum geliyor. Vadeli işlemlerde de mesela örnek veriyorum. Teknik bilginiz vardır. Zaten teknik bilginiz yoksa vadeli işlemlere kesinlikle girmeyin. Bütün paranızı kaybedersiniz arkadaşlar. Teknik bilgisi olan arkadaşlar bunu çift yönünde kullanabilir. Yani hem long hem short pozisyon olarak da kullanabilir. Ama dediğim gibi teknik bilginiz olmadan vadeli işlemlere girmeyin. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bütün paranızı kaybedersiniz. Şimdi biraz daha geriye doğru gidelim. Burada bir al sinyali yakmış. Gördüğümüz zaman hem orta bandın üstünde kapatmış hem de arkadaşlar yeşil bir mum yakmış. Baktığımız zaman bir sonraki mumda işleme girdiğimiz zaman ortalama yüzde bir nokta yirmi şeklinde bir kar veriyor. Bu gerçekten güzel bir kardır. Yine inceliyoruz geriye, geriye doğru. Burada bize bir al koşulu oluşturmuş tam şu mumda. Şu mumda zaten Bollinger'ı açılmış. Yani bir yöne açılmış, patlamış, artık daralıyor. Artık burada piyasanın yatay gidebileceğini anlayabiliyoruz. Yani şunu unutmayın. Bollinger bandı burada nasıl açılmış gördüğünüz gibi ve burada artık aralar kapanıyor. Yani burada bir işleme gireceğimiz zaman artık şu kana-, kanatların daraldığını görüyoruz ve artık piyasanın yataya bağlayacağını da anlayabiliyoruz ki zaten ondan sonra yüzde seksen, yüzde doksan piyasa yataya bağlıyor belli bir süre. Ne yaparsınız? Alt bandı, üst banda işlem açmaya çalışırsınız. Yine baktığımız zaman dediğim gibi bir de şunu da söyleyeyim. Bütün indikatörler oynak piyasada çalışır. Yani vol-, volatil olan piyasalar çalışır. Yatay piyasada bütün indikatörler bize yanıltır, bizi zarar ettirir, bize zarar ettirir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi baktığımız zaman yine aynı şekilde burada bir yeşil mum var. Yine bir dipten dönüş olarak algılayabiliriz. Bu mumda işleme girdiğimizi düşünürsek şuradan şuraya arkadaşlar nereden baksanız yüzde bir buçuk tarzında bir kar var. yüzde ikiye yakın bir kar var. Yani buradan alıp ister orta bantta satarsanız isterseniz de kanalın üst bandından satabilirsiniz. Ama benim tavsiyem her zaman sizlere buradan bir sinyal aldığınız zaman Fiyatın dönmesini takip edin. Yani dipten dönüşü takip edin. Mesela buradan hiç yeşil mum yakmamış. Aşağıya doğru gelmiş, düşmüş, düşmüş, düşmüş ve burada bir yeşil mum yakmış. Artık fiyatın bize döneceğini söylüyor. Çünkü aşağıdaki indikatörümüz hem R S I'yi baz alıyor hem de Bollinger Bandını baz alarak bize aslında bir nevi dipten dönüşü yakalamamıza imkan veriyor, olanak sağlıyor. Bu şekilde buradan bir işleme gireriz. Yine dediğim gibi orta bantta da satabiliriz. Risk alırız, üst bant, bantta da satabiliriz. Eğer orta bantta satmayacaksak fiyat orta bandın üstüne attığı zaman kar stopu koyun. Buradaki aldığınız karın stopu burada olsun. Buradan düşse bile buradaki kar cebinizde olsun arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Örnek veriyorum. Şu şekilde, yani tam olarak anlatayım. Buradan işleme girdiğinizi varsayıyorum. Mum buradan açıldı. Buradan buraya, özür dilerim. Bu aradan ilk yere yüzde üç buçuk aldınız. Çok güzel bir kar. Buradaki yüzde üç buçuk karı koruyun. Üste bekleyin. Stopunuzu buraya koyun. Yani yüzde üç buçuk kar cebinize kalsın. Buradaki üst banda işleminizi devam ettirin. Yani yüzde üç buçuk kar cebinizde. Buraya kadar ortalama yüzde beş yapıyor. Ama siz yüzde üç buçuk karı burada stop edin. Burada koruyun. Geri kalan yüzde iki, iki buçuğu da onu da almaya çalışın. Ama alırken de karınızı eritmeyin. Yani stopunuz burası olsun. Buraya kadar yüzde üç buçuk kar vardı ya. Burada kendi stopunuzu koruyun. Mesela burada bir yeşil mum yakmış ama indikatörümüz bize bir al koşulu oluşturmamış arkadaşlar. Umarım anlatmak istediğimi anlamıştırsınız arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Çünkü videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Hani sıkıcı oluyor video. Zaten bu finans piyasası genel anlamda bir sıkıcı piyasa. Evet, para bize kazandırıyor ama bizi bunaltıyor belli bir süreden sonra. O yüzden videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Aklınıza takılan bir yer olursa eğitim videosunda dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında Telegram adresim vardır. Oradan bana gelip ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Teknik analiz eğitimine katılmanız için de yine dediğim gibi Telegram grubuna gelmeniz yeterlidir. Benim bu eğitim videosunda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.